Bu yüzden emeklilerin aslında kök maaşları değişmiyor. Örneğin kök maaşı 4000 TL olan bir emekli için taban maaş 5500 TL yapılmıştı. Bu emeklinin alacağı maaş şimdi 7500 TL'ye çıktı. Temmuz ayında yapılacak artış bu emekli için 4000 TL'ye göre yapılacak. Böylece taban maaşın üzerinde alan emeklilerle fark korunuyor. Örneğin 4000 lira maaş alan bir emekliye şu an 7500 TL ödenecek. Temmuz ayında bu emekliye %30 zam yapıldığında yeni kök maaşı 4000 x %30 eşittir 5200 TL'ye çıkacak. Bu rakam da 7500 TL'ye tamamlanacak. Yani bu emekli Temmuz'da da 7500 TL alacak. Tabi burada Temmuz'da en düşük emekli maaşı yeniden belirlenebilir. Bu durumda tüm taban aylıklar yeniden artacak. Yeni taban maaş artışları tüm emeklilerle birlikte yeni emekli olacak EYT'lileri de kapsayacak. EYT'lilerin maaşları hesaplanırken çıkan rakam 7500 TL'nin altında kalırsa bu rakama tamamlanacak. Böylece EYT'lilerin de alacakları en düşük rakam 7500 TL olacak. Temmuz ayında yapılacak zam ise yine diğer emeklilerde olduğu gibi EYT'lilerin de kök maaşlarına yapılmış olacak. EYT'liler taban maaş değişene kadar ne zaman emekli olurlarsa olsunlar belirlenen taban maaştan daha az almayacaklar.